Hop hop.
Ulti at.
Hop şöyle bir ulti at.
Merhaba dostlarım, ben Çağrı. Bugün sizlerle birlikte A D C'de M F oynuyorum. Hakan benimle birlikte support'ta Amumu oynuyor. Hakan'ı linç ettiler, çok fazla şey yapıyor, jungle oynuyor diye. O yüzden artık jungle oynamıyor Hakan. Ko-
Ben de çok yeteneksiz bir insan olduğum için Çağrı beni taşısın diye böyle bir şey yaptım bakalım.
Yok be. Support'ta kendisi taşıyacak beni.
Lux E açmış. üç seviyede mi savaşalım yoksa hiç savaşmayalım altıya kadar?
iki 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 seviyede dalabilirsek, güzel bir ortam oluşursa dalalım. Minyonlar bize iterse sıkıntı olacak. Minyonlar bize itecek büyük ihtimal. O yüzden biraz dileneceğiz işte.
Ben pek minyonlara vuramıyorum.
Sıkıntı yok. Almak istiyor musun minyonu? Almak istiyor musun?
Alayım mı?
Al hadi. Senin yüzünden hasar yedim. Diğerlerini de alabilirsin, benim vuramadıklarımı. Bu arada beni linç edebilirsiniz çünkü A D C'yi pek bilmiyorum. Top lane'de oynadığım kadarıyla A D C'lere hakimim. Ki çok farklı oyun bilgisi olarak. Bu adamlar ne yapıyor? Niye bu kadar geride oynuyor? Gank yediklerini falan mı zannediyorlar acaba? Şu anda alabilirsin, gel.
Talon geldi.
Şu anda alabilirsin bak. Çalıdan git. Minyonlar adamları itiyorken dalabilirsin. Arkadan dolan aynen. Arkadan arkadan ne yapıyorsun? Gördüler adamları seni. Dal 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 dal.
Pek pek koydum kafasına. Hop.
Güzel. Tak tak.
Neye uğradığını şaşırdı biliyor musun?
Ha, adam bir garip oynadı.
Hayır.
O kadar da değil Hakan.
Kule altıymış.
Güzel. Hıçkırık mı tuttu seni?
Bu kadar.
O ne öyle?
Çok şey güldüm, seri güldüm arka arkaya.
Ne yapıyor bu adam?
Bazen sesimi değiştirmeyi unutuyorum, tamam mı?
Tüh be. Hakan, cılız erkek sesi yap hemen tekrar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi cılız olmayan erkek, kaba erkek yap.
<laughs> İlk zamanlar böyle bir şeyler oldu. İlk başlarda pek bir şey demedim.
Bizim yaz A F K oldu. Yasuo geldi bana dedi ki lan M F dedi. Ne dedim, ne istiyorsun dedim. Ondan sonra adam hiçbir şey demedi.
Lan M F.
<laughs> Bu kadardı.
Lan M F. Bu kadar. Kafi iletişim.
Bu arada karşıda şey var. Baldız Coşturam otuz bir var. Bize de Abuzer Kömürcü var. O yüzden farklı maçlar geçiyor. Bekle, beni bekle.
Kime dalayım?
Beni bekle.
Lux tutarım şu
Şimdi dal Lux'a.
an. Oo, çok kötü yetenek.
Tamam, sıkıntı yok. Ben alayım. Diğerine de dalabilirsen.
sekiz saniye var benim Q'ya.
Sıkıntı yok. Düz vuruş at adama.
Vur.
Tamam, aldım.
Benim Q geldi.
Tamam, şu an gitmeliyiz. Çok fazla minyon kaybettik.
Ne yaptın? Niye dur? Evet, Tobi tatsız oldu ama.
Ama senin oynayışınla gayet iyi oynadık.
<laughs>
Senin planların güzel yani, bak kestik adamları. Sonuç başarılı.
O çalıya bakmaları lazım ama.
Bana bir an bakacaklarmış gibi geldi de böyle sonra bakmadılar, vazgeçtim.
Evet, bir bakmaları lazım ama yani o çalıya. Bilmiyorum, bir çok bilgisi var işte. Cehalet her şeyin.
Aynen. Türk milletinin zaten çoğu şey otuz I Q. Ya kim demişti onu ya?
Aziz, Aziz Sancar yüzde otuzu salak mı? yüzde yetmiş salak mı?
İlber Ortaylı mı ne demişti? İlber Ortaylı'nın babası mı demişti?
İlber Ortaylı'nın babası kimmiş ya? O nasıl bir kişilik? Aa, güzel yakaladım.
Bence de. Çok beğendim.
Buradan bir küçük minyon alacağım diyorum da. Olmuyor.
Gördün mü nasıl vurdum adama?
Abi burada kim öldü? Kim öldü orada?
Trundle.
Ben Q mu vereyim E mi? Ona emin olamıyorum.
Sen Q ver. Şu anda alabilirsin. Dal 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 dal. Hakan niye dalmıyorsun?
<laughs> Dojlamadı.
Niye dojlasın adam? Görmüyor ki seni.
Ne bileyim abi, beni görünce korkar kaçar falan diye düşündüm yani. Hiç düşündüğüm gibi olmadı.
Tamam. Adam niye bu kadar canlıyken gitti şey bastı ki?
Niye olmasın ki?
<laughs>
Çok, <laughs> çok güzel yetenek, ben seviyorum <laughs> diye basmış.
İttir ittir gel. İttir ittir. İstediğini alabilirsin.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Ben de gidip sadece büyük minyona vuruyorum istedim alabilirim diye.
<laughs> Hedeflerin çok büyükmüş. Ultime mana gelince adama dalıp adamı Q atarsan ulti atarım keseriz bayağı bir ortada. İşte dal dal şimdi dalabileceksin.
Ben ölürüm ama.
Sal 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 sal. Kaç şu an.
Ben ölürüm.
Tamam ölsen de bir şey olmaz. Adam bu kadar minyon kaybettikten sonra. Adam altı level dikkat et.
Ben ölmek,
Lux altı level. Ona göre oyna.
ben al- ölmek istemiyorum. Hadi base atalım.
Tamam.
Lux kesebilir miyiz?
Yok.
Tüm yeteneklerini kaçırırsa evet. Ne alayım ayakkabı? Ne alayım ayakkabı?
Aa, hız ayakkabısı al.
Buna karar veremediğim için ayakkabı almadım.
Bundan alabilirsin. Beyaz ayakkabı.
Luxrep farmları alıyor. <laughs> Aa, sana az önce gelen şey.
Ha, Baldız Coşturam otuz bir.
Çocuk.
Oha şimdi yedim bana. <laughs>
Ay, abi adı çok iyi ya. Baldız Coşturan.
Düşünsene düşünüyorsun böyle diyorsun ki
Kedinin yanında verilen hediye.
düşünüyorsun böyle diyorsun ne koysam nickime acaba? Hadi ittirelim şöyle.
Oğlum baldız coşturan lan ben. Çok iyi abi, ben baldız coşturan.
İttir ittir yardım. Alabiliyorsun değil mi onu? Tamam gel dalalım gel dal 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 dal.
Hı hı.
Yavaşlattım.
Ne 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 ne. Hop. Aa bu buradaymış. Oğlum bunlar bizim tezgahı bize uygulamaya çalışmış. <laughs> Enayi.
Keseyim mi ha keseyim mi? Allah hadi söyle. <laughs>
Oğlum bizim tezgahı bize uygulamaya çalışıp ölmüşler.
Tam da gözüktüler ki.
<laughs> Lux arkada durmuş.
<laughs> Şeyi böyle olta yemi olarak atıyor şeyi. Bu adam da burada bekliyor. Gelip bizi <laughs> kesecek biz oraya gideceğiz. Bunu da keseriz bu arada.
Biz niye oraya, biz niye oraya gidelim?
<laughs> Kulenin üstünden niye hopluyor böyle?
Çünkü yapabiliyor.
<laughs> Adam sırf kulelerin üstünden hoplamak için yapıyor değil mi böyle? Minyon kaçırdım ya. Çok kötü. Bize gelecek tekrardan dikkatli ol ona göre.
Aa kule niye bana vurdu? Ha bende şey var. Bundan var.
Hmm, Tornayol'un parçası. Ben şey alabiliyorum bir tane.
Ben otuz altının var.
Dalalım gel dalalım. Ben beyitlerken dalabilirsin sen. Ben base'imi basıp dalarım sıkıntı yok. Şu anda alabilirsin tekrar.
Çok garip oynuyorlar ya. Gerçekten. Anlam veremiyorum bazı hareketlerine.
beş saniye var. Şey geliyor. Sylas geliyor. Çıkalım.
Bana geliyor. Yardım eder misin?
Hmm. Ben minyona attım Q'mu. Çok güzel. Yok, ben ölmeyeyim en azından. Ben gidiyorum.
Yok, üstümden atlar diye düşündüm. Aynen, sen kaç, ben kötü oynadım orada. Orada reset almamız gerekiyordu işte.
Evet.
Fazla zorladık.
Lux'ı kestik ama kill verdik. Buraya kadar verdim mi? dört yüz elli altın vermiş. Wow.
dört yüz elli artı üç yüz, yedi yüz elli altın.
Kim aldı onu? Talon. <laughs> Talon'un nick'i de çok iyiymiş.
Zaten beş kili varmış adamın. Kürdistan.
Bir bölgenin ismi.
Olmayan bir bölgenin.
Var olmayan ülkede bir yer.
İstanbul, İstanbul.
İkimizin de ultisi var.
Dal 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 o yüzden.
Hop hop.
Ulti at.
Hop şöyle bir ulti at. Aman Allah'ım nasıl oynuyor ya.
Minyon kaçırdım.
Nasıl bir A D C ya.
Alabilirsin.
Şu arkadakilere vur. Oğlum sen al, ben niye alayım?
Hızlı ittirmek için.
Ben işte bir, bir can koyuyorum. Sen de hepsine bir tane vuracaksın W açıp. Bu kadar.
Mis. W niye açıyorum? W hız veriyor.
W açtığında daha hızlı vuruyorsun.
Harbiden de öyleymiş.
<laughs> Hiç bilmiyorsun oğlum ya.
Ben ne bileyim, ben sadece sal şey hız veriyor sanıyordum.
Bence reset alacağız burada.
Ne yapacağız?
Reset alıp mid'e gidelim. Reset alıp mid'e gidelim.
Ben de bunu alayım. Dümdüz gideriz ha. Base atmaya gerek yok.
Tamam.
Hızlı gel, hızlı gel.
Heal'lasa
Bitirelim şurayı.
I'm coming. Adam öldü.
Kuleye al, kuleye vur, kule. Geldi ya.
Ne geldi ya? Ne oldu? Ha, Ya- Yasuo gelmeden.
Yasuo geldi.
Oğlum ne olacak lan o? Aa, kardeş de oynasın biraz.
Çok uzaklaştım.
Ben geçerken şeye bastım diye, Caitlyn'in trap'ine bastım diye orada sabitlendim.
Güzel.
Gerçekten çok güzel mekaniklerim var.
Çal çal çal. Aga be.
<laughs> Çalmaya şum yoktu.
Bir daha olsun. O adama kill bırakmamak lazım.
Hop.
A- Adam bana dedi ki M F dedi.
Çok önemli, çok kritik.
Hop
Sal ölsün. Tamam hadi dalayım.
öldüm.
Nasıl öldün ya?
Çünkü çok fazla tankladım. Geri çıkmadım, yana yürüdüm.
<laughs> Bir dahakine söyle de şey alayım. Ee, heal alayım.
Ben ölmezdim ki oradan normal şartlarda.
Hadi top lane'e gelelim.
Geri yürümedim. <laughs> Yana yürüdüm salak gibi. Alev ejderi. Ejderul A D C. Ona, o adamı da mı keseceksin? Yeter, herkesi kesme be adam. Oğlum bizim ormancı bir yedi oynuyormuş lan.
Hadi keselim şunu da. Güzel kestim bu adamı da. bir yedi mi oynuyor <laughs> harbi? Bu adam önceki Trundle mı acaba? Bir tane başka Trundle da vardı ya.
Of ters kömürcü. Yok, bakmam lazım, bilmiyorum.
<laughs> Gördün mü?
Ne oluyor orada?
Teemo'nun arkasına geçtim ki Sylas ona E atsın. Ondan sonra adam öldü. <laughs> Görünmez duruyordu. Teemo'da saklanıyordu böyle.
Takım arkadaşlarının düşmanı Çağrı. Her şey o altını almak içindi, kule altını.
Evet.
Aa, Lux'tan çok iyi bir Q ulti.
Ama bende şey var. Can çalma itemi var, o yüzden sıkıntı yok.
Hmm. Aa, burada kim var?
İkili de team almış.
Çağrı.
Gelmeye çalışıyorum da manam çok yok. Sen Lux'ı kes. Tamam güzel. Kill'den dolayı şey geldi.
Çağrı çıkalım.
Kaç sen?
Çıkalım çıkalım çıkalım.
Öldük.
Aa, Q atamıyorum, manam bitti. Manam niye bitti? W vardı çünkü W'yi açmadım.
O da dalmamak lazımdı. Üstümde çok para vardı ya. Üstümde dört K para var.
Ben W yok.
Buradan ne alsam?
Of.
Şunları alalım.
Daha iyi oynamalıyım.
Ejderler de. Evet ya, kötü oynadım ben.
Evet. Lux için ölmememiz lazım abi. Talon on iki kill oynuyor yani.
Keseriz talonu ya. Hiçbir şey atmadım orada.
Keser, keseriz de işte.
Adamın iki itemi var.
Riske atıyor.
Bizim de iki buçukta. Bottan yaralım bence. Sen istiyorsan River oynayabilirsin.
Kurdistan.
Hadi mid'e geleyim ya, vazgeçtim.
Kurdistan. Mid open.
Aa, bottaki farma bak.
Ha, o yüzden gidecektim de sonra dedim boş ver.
Allah.
Zaten Sümükelo'da oynuyoruz zaten.
Yasuo Q falan tutturabiliyor ya. Güzel.
Sadece minyonları ama.
Olsun.
Dalabilirsin.
Tanklayayım mı?
Kule öldü ki.
Bak bu sefer şeyini şey yapma.
Adam yüz gold verdi.
Keyifli o para. Taş attığında kolum mu yoruldu oğlum? İki tane sağ klik attım işte. Şöyle bir bana attı ultisini. Ne kadar saçma. Oğlum ne yapıyorsun lan? Ultim yok. Tamam, güzel.
Niye üçte üç demiyor?
Çünkü bu oyun çok kötü adam. Evet, base atacak mısın? Karşı takımdaki güzel arkadaşlar.
Aa, oyun bitti.
F F geldi.
İyi bu annen ölsün senin. <laughs> Adamın yazdığını görüyor musun?
Evet. Çok keyifli bir videoydu.
Video, aynen. Video izlediğiniz için teşekkür ederim.
Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Bir sonraki videoda tekrardan Hakan'ı istiyorsanız eğer like atıp abone olun. Yoksa Hakan'lı video gelmez bir daha. <laughs> Hadi görüşürüz. Bay bay.